Çuvalları alıp gelecek mi?
Çuvalları mı?
Ha.
Ben niye alıp geliyorum?
Hadi bir koşu al gel.
Bir koşu. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Günlerden çarşamba bugün. Hava çok güzel. Nihayet güneşi gördük. Diğer günlere nispeten. Soğuk değil yani. Ben bu havayı görünce, güneşi de görünce yaz geldi diye sayıyorum artık. Biz yine boş durmuyoruz eşimle. İşte otumuz samanımız az kaldı demiştim zaten. Bizim köye yakın bir köyden eşim geçen haftalarda bir almış ot balyası. Döküntüler falan da varmış. Onları da almış da balyaları, balyaları aldık. Döküntüleri de şimdi çuvallayıp motorun arkasına atıp öyle getireceğiz. Bugün akşama kadar sürer herhalde işimiz. Ya da üç beş saat sürer, bilmiyorum. Ne kadar ot var orada hiçbir bilgim yok. Geçen sefer ben gitmedim çünkü.
Orada bir
Hadi gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun.
Hırsız kon...
Geldiniz.
Hırsızlığa geldik.
Niye?
Dedik gelmişken çalam. Nasılsınız?
İyi, sizler nasılsınız? İyi misiniz?
İyi be. Baktık bugün hava iyi.
Allah. İyi iyi bir havada.
Hı hı.
Ne? Davarlar yiyor değil mi?
Oo.
Tamam iyi ya. Güzel. Şey samanı?
Davarlar saman da yiyor.
Saman da iyi. Otlu saman o ya.
Hı hı. Ya koyma geçin. O adam şey çamın kabuğunu soyuyor. Kür getiriveriyor.
He.
Bakmışım kürü yiyor. Ta, ağacın da şey yapıyor bembeyaz.
Kabuğunu da soyuyor diye.
Koyun hayvandan, keçi hayvandan.
O bizim keçi vardı işte.
Aç da aç da kalmaz.
Ama soyu soyuyor gitmelerde sattım, mecbur kaldım satmaya.
Doğru.
Nerede zaten kalkmayan.
Hele kara keçi olacak şimdi bu havada.
Zaten vereceğim.
Çıkar verim bir kere.
Koyunlar boyayamayan değil mi şimdi?
Ya ya. Ya şeyler var işte, gebeler var. Gebeler şey. Ee,
Gel sana bisküvit vereyim gel. Gel. Hepsi. Gel. Gel. Gel kızım gel. Gel. Gel kızım. Gel. Gel. Al. Al. Tamam gel işte. Allah Allah. Gel. Kız gel buraya. Kaçtı gitti oradan hemen. Saat on bir buçukta geldik değil mi Sucuğuma? Bayağı bir toparladık olduk.
şey kalmadı, ben şimdi şuraya alacağım. Şimdi şu bir tane zaten var ya, onu vereyim direkt. Tekrar aldım, hep bir çuvalı başka.
Sanki çuvalımız da yetecek gibi.
İnşallah.
Aşkım.
Çuval mı?
He.
Yok, ağzı bağlı, gel. Aha bir tane daha mı yakaladı? Aha vallahi bir tane daha yakaladı. Burayı fare yuvasıymış orası. <laughs> Samanların içinde. Efendim. Tamam geliyorum. Eliyle koymuş gibi buluyor bir daha. Hareketlere bak. Aa.
Anam. Kocaman bir. Kuyruk dengeyi sağladı kedi.
Hem kokusunu duyuyor hem de.
Şimdi.
Ay şurada şurada bir şeyler kımıldıyor. Böcek mi o şurada? Şurada şurada gördün mü bir şey kımıldıyor. Ay çızık çızık eder çıkardı. Böcek. Kara Fatma gibi. Tek elimle çekemedim tabii doğal olarak.
Ay. Benim oğlum zayıfladı.